Babacım bu nasıl bir nereden kısıyoruz ya? Ya bu nasıl? Kanka inanılmaz bir şey yani. Ne olmuş oğlum oyuna? Ben bu arada ikinci defa giriyorum. Şöyle ikinci defa giriyorum gerçekten oynamak için. İlk çıktığında girdim, bir kere oynadım. İkinci de bu olacak herhalde oynayacağım. Topları açtım. Ya, topları dediysem bu arada öyle gelenleri melenleri değil. Kadrom leş. Yani hiçbir şey anlamadım. Bu nasıl bir menü ya? Oyun zaten donuyor PlayStation 4'te. Evet, kadromuz bu yani. Bu ne abicim? Bu kim? Oliver Kahn çıkmıştı. Nakata çıkmıştı zaten. Bana başka bir şey çıkmaz. Ha, yedekler. Ha, burada böyle. Yani. Ha, ne oldu? Oğlum dur, bir tane De Jong var zaten, onu da geri ver bari. Oğlum ne oluyor ya? <laughs> Çok kötü ya. Şöyle koydum, 78 takım ruhu yani. Ne yaparsam yükseliyor. Bilmiyorum çok da. Kolektif güç rezil. Kadro rezil. Oyun rezil. Her şey rezil. Şimdi Dream Team'den mi oynayacağız? Etkinliğe girelim. Star Tur etkinliği. Ne bunlar? Gir. GP veriyor. Aynı. Ben normal gireyim hocam ya. Uğraşamam şimdi. Bu ne abi ya? Tam eşleştir beni. <clears throat> Bu ses ne ya? Arama sesi mi bu? 21 girsem var ya, daha hızlı oyun bulur ha.
Ay ay, hadi koçum, hadi koçum. Kasacak zaten. Bu oyun içinde 5'e geçmem artık. İlerle 5. Full tık. Hadi bakalım. Koltuk yine şov yapıyor benim. Bunu da değiştiremedik be arkadaş. Kolektif güce bak. <laughs> Ronaldinho falan geldi. 2641 kolektif güç. Yani kadrosu iyi herhalde. Yani bu iyi bir şey. Tamam, oynayalım. Sesler bir tık fazla ya şunu. Arnold varmış. Çok bekliyoruz ya bu aralarda. Mesela bunlar olmasa eski. Ronaldinho, Mbappe, Romario, Lewandowski. Bu ne kanka? Vieira, Casemiro. Neyse oğlum oyna ya. Oyun sanki. Oynayacak mıyım da bir kere yine. Yedeğe bak. De Bruyne, Ramos, Maradona, Haaland, Cristiano Ronaldo, Cannavaro, Ter Stegen, Kral. Dur lan, ayarları mı seçiyorduk burada? Ne yapıyorduk? Bana payet mi çıkmış? Otomatik seç. Neyse ya. Üf. Maça git. Mal olduk ya. Eski pesi getirin ya. Su içelim.
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening.
Bak abi grafiğe ya.
As you can see, there's been a terrific atmosphere here.
Bu ne hale geldi? Kral bu ses ne ya?
There is great expectation, excitement, and it has built nicely in these idyllic conditions, conditions which are certainly playing their part in creating a glorious ambience.
Bu ne yüksek ses? Hadi. Bu ne oğlum ya?
It's quite a struggle to get in here, points of access hard to come by, and an awful lot of people gathering to get through the gates.
Yine bug var mı ya öyle?
But regardless of that, there's a great feel here and much excitement for the game ahead.
Ben bu adam bu kadroyla yenersem bu oyunu bıraksın ama haberiniz olsun yani bu. Oyunu da oynamıyor zaten.
Camp Nou once again decorated.
Hocam bu ne böyle? Bravo hocam.
Ronaldo is fouled.
Doğru karar hocam.
Well, that looks like a final warning.
Geç baba şuraları. X'le geçiyoruz ya.
Still no card. What a start. Free kick in a dangerous position in the opening minutes.
Niye Ronaldo kullanıyor? Nasıl değiştiriyor? Heh.
And so we have the first set piece of the game.
Kaleciyi oynatır bu. Manuel niye vuramadım lan?
Great strike! But the keeper's equal Do it!
Traore acaba kim?
He spotted the run and played it through.
Ya belin dönsün be kral.
Oh, that's a key interception.
Di Lorenzo, Nakata,
Payet.
Payet, Ronaldo,
Vela. Payet.
Payet, Velayet.
Lewandowski. And the counter is on.
Abi dönmüyor ki belleri.
Now it's Mbappe. And here's Lewandowski.
Güzel girdik araya. Hadi abicim.
Nakata.
Allah Allah, dön lan oğlum.
Casemiro. Poor pass that, sloppy.
Şunu al. Paslara bak. Paslara bak.
He acknowledges that he should have come up with something better there.
Oliver Kahn ne yapıyor? Dolanıyor.
Ah, he made it look a bit predictable.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Güzel.
Well, that tackle was certainly sturdy.
Döndüremediğim için bekleyerek. Hocam arkada. Hocam.
No, the ball needed to be better there.
Oğlum ben bu adamı yenerim lan. Bu oyun mekaniği o kadar kötü olmuş ki.
It's a wasted chance. Payet.
Aha Nakata gitti.
Nakata.
O ne Nakata?
Chance! Good try. The outcome could so easily have been different. A more than decent attempt, Peter.
Böyle zaten gol atmak o kadar zorlaşmış ki yani şunu kaçırdı ya. Bak geriye çekti takımı ya, utanman olsun be kardeşim. Bu takımla ne yapıyorsun sen ya? Di Lorenzo falan, Traore diye biri var defansımda, 71 falan yani.
Intercepted, and that will come to nothing. And it's Vela.
Yürü.
Payet.
Vela ile oynuyorum ileride ya.
A real chance to break.
Bir Romario çıkarsa ya bu oyunu oynamayacağım ki, niye para vereyim?
Well intercepted, and it certainly needed to be.
Doğru. Wagner.
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
Oyna. Abi 3 saniye geçmesi gerekiyor ya. İnanılmaz.
Now it's Nakata.
Nereye ya?
Locatelli. Passes short, sharp.
Abicim nereye oynuyor bunu? Lan ne lan bu oyun böyle?
Could move up a gear here. Now it's Maradona.
Al onu.
He's got away.
Maradona yedek değil miydi oğlum?
No, that's been intercepted.
Değişti. Evet. Şimdi Kaan gerçekten iyi, zevkli bir oyun.
Di Lorenzo. Well, there was an element of promise insofar as they kept the ball well, but they did very little with it.
Lan benim hatam bu. Kanatsız oyun oynuyorum ya. Lan şurayı kapatmam gerekirdi.
De Bruyne.
Ama zaten oyunda mekanik olmadığı için döndüremiyoruz. Bak ya. Oğlum şöyle oyna lan.
Vela.
Şu tarafa dön.
Cristiano Ronaldo.
Ne oluyor abicim?
Truthfully, it was hard to see any better outcome there.
Ronaldo'ya baksana.
Forwards and with Intent. Now it's Maradona. Chance for the header!
Adam bak bir kere gelip gol atmasın. Bak bir kere geldi atamadı, tamam. İkincide de atmasın ama ben gittim o boş kaleye kaçırdı ben onu.
Defenders on the back foot. And it's Payet.
Son paslar hep sıkıntı ya.
Well, they could break here.
Hep.
Now it's Lewandowski.
Kapattık.
Maradona. He's got the shot away!
Nereye? Bak ya.
Decent enough try.
Oğlum bu oyunu oynayanlara helal olsun lan.
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried there.
Özellikle PlayStation 4'ten takdir ediyorum yani. Bu oyunu nasıl oynanabilir buluyorlar. Hele ki içerik üreticileri yani bunu öyle bir söylüyorlar ki dünyanın en iyi oyunu olmuş gibi tanıtıyorlar, manıtıyor.
Pass has gone astray. Lewandowski, well read. The danger is averted. And the shot's on here.
Baksana abi. Ne oluyor ki yani şu an?
And the finish!
Ya ne oluyor ki yani?
Goal! Barcelona! Barcelona are in front.
Helal.
That was easy, almost too easy.
İnanılmaz bir oyun ya. Gerçekten bunu içerik üreticileri ya kötüleyen yani ortalama bulanlar eyvallah da yalayanlar falan var bu
It's a simple game. The striker's job is to find the space as often as possible, and they do exactly that.
Deadlock broken.
oyunu.
It's 1-0.
Oğlum mal mı? Ne lan bu?
And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
And here's Cristiano Ronaldo. Lewandowski gets his pass away. And there's his chance to lead the counter. It's a pretty nice pass.
Abicim yanına lan.
De Bruyne. Mbappe. Lovely ball into space.
Onu atmak istemedi ha.
It's a brilliant interception.
Maradona istedi de işte. Abicim şuraya oynamak ne kadar zor olabilir ki?
And here's the chance to counter. Looking for the runner. Oh, what a ball he's in here.
Vela'ya bak.
Shapes to shoot!
Yorulmuş. Kaleyi şutlar.
Well, the finish certainly didn't match the build-up.
Vela ölmüş.
Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling, and fast.
Ne oldu oğlum? Bu ne lan? Vela'nın staminası yok.
Good spot, he's seen the run. Well seen, saw that coming.
Al. Bak ya. Oğlum ya. Yanın lan yanın.
Now there's a fine ball.
Allah Allah oğlum yanına oynamıyor mu kimse bu oyunda? Pasa bak. Bak bak bak. <laughs> Ulan yürüsene oğlum, bu nasıl bir oyun?
Oh, he's in a really good position here.
Abicim.
And he's looking at the referee.
Aa.
Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
Kanka yemin ederim bu oyunu özellikle PlayStation 4 sisteminden oynayıp beğenen varsa helal olsun.
So there you have it, a close-fought half of football, but one that's
Gerçekten büyük takdir.
more than decent game up to now.
Büyük takdir.
Well, they definitely won't be happy with that half. There seems to lack a bit of desire, especially going forward.
Yemin ederim mükemmel ötesi yani bu oyun ne diyebilirsin ki ya?
It wouldn't surprise me to see a change or two.
Ne ya? Eziyet.
Here we go again then.
Eziyet.
Galatasaray need to get the balance Right to sort this out. Ambition must be complemented by just the right amount of caution, and I think more experienced players can oversee that.
Yemin ederim eziyet. Bak 21'de bir kere şu santrayı denemedim bak. Normal gol at. Yani bu oyun ne ya? Maradona'ya bak. Maradona'yı iyi yapmışlar diyorlar ama he hayret. Yani bu Maradona'yı kötü yapıyorlardı ya.
Barcelona couldn't really be more watertight in midfield. Not a trickle is getting through.
Dön, dön, yüzünü dön. Abicim bu bambaşka bir bu kaçırdı lan adam onu.
Maradona. And the shot! Great save, real class.
Mbappe is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Oğlum ağzım açık izliyorum lan ben şunu Locatelli'ye attım bu arada.
A lovely little footballing moment.
Great leap!
Maradona'ya bak.
He will be livid with himself.
Adam defansa çekmiş. Bu ne oluyor lan?
Galatasaray applying the press here, a high press.
Enteresan.
Yeah, we see this so often these days, but it does demand
Gidemez ki. Gider mi? Gidemez. Vela ölmüş ya.
because it has to be with everyone. It